Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz Fakir Fukara gene süper bir video ile karşınızda. Arkadaşlar, YouTube'da videoların trendlere girebilmesi için ilk 10 dakikada 100 beğeninin üzerine çıkmamız gerekiyor. Yani like'ınıza kuvvet diyorum. Videomuzu beğenin, yorumlarınızı eksik etmeyin ve videomuza geçelim. Milletin A noktasına koyacağız diyen Mehmet Cengiz'i unutmadığınızı biliyorum. Mehmet Cengiz yani Cengiz İnşaat Rize'de otel yapmış. Tam 138 odalı. He. 300 tane yatak var. Volyu! Kim bilir geceliği kaç paradır ha. <laughs> Tabii şimdi Cengiz Bey ve Cengiz İnşaat burada bir yatırım yapmış. Ülkemizi kalkındırıyor. Onu devlet olarak desteklememiz lazım. Ne yaptık biz? 49 milyon 630 bin küsür liralık bir destek verdik. Ne var yani? Hani 49 milyon nedir ya? <laughs> Neymiş efendim? Bunun yanı sıra faiz indirimi, %70 vergi indirimi, işte KDV istisnası, bir de işveren desteği, sigorta primi falan. Bunun yanında da böyle eşantiyondan şeyler verdik. Niye? Çünkü Cengiz Bey ülkemizi kalkındırdı abi, Rize. Ya gidiyorlar şimdi Rize'ye, adamlar Karadeniz turu yapıyorlar. Allah sizi inandırsın, tahtadan evler. He, evin içerisinde yürüyorsun, kaçır kuçur ses geliyor. He. Yukarıdan tavan akıyor falan. Şimdi turistler, tamam mı, böyle yerleri sevmez. Turist lüskü sever. Biz ne yaptık? Mehmet Cengiz milletin A noktasına koysa da olsun. Koysun, milletimiz razı dedik. O yeter ki koysun. Biz de onu destekleyelim dedik, destekledik. Sırf amaç turist gelsin diye. Yani biz Rizeli'yi düşünüyoruz, Rizeli bizi düşünmüyor arkadaş. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız geçtiğimiz günlerde Kemal Kılıçdaroğlu'na 2 milyon TL'cik bir dava açmıştı. CHP'li Faik Öztrak bu davayla ilgili konuşuyor. Ya sen diyor hiç para saymadın ya da hiç zopa yemedin diyor. <laughs> Lan bu ülkenin cumhurbaşkanına. Sen kimsin lan, ekrana düşürdüm. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen benim reisime nasıl böyle bir şey söylersin Faik? Şimdi adam sana da 3 milyonluk dava açsa ne yapacağız? <laughs> Devletin CHP'ye vermiş olduğu yardımın hepsi reise gidiyor sayenizde. Susun lan. Allah'ım yarabbim ya. Cebimizde para kalmadı. Yakında Allah göstermesin Kemalkılıçdaroğlu da çıkar arkadaşlar, evet. Vallahi <laughs> devletten aldığımız bütün paraları Erdoğan'a geri iade ettik. <laughs> Mahkeme yoluyla bütün CHP'lilere IBAN gönderiyorum. <laughs> Şuraya 3-5 kuruş atın, vallahi acımızdan öleceğiz der. Bak <laughs> dilize sahip olun. Düşündürücü.
AKP'li Numan Kurtulmuş 8 ay önce Erdoğan için söylediği sözlerden dolayı 8 ay sonra ABD'li Demokrat Parti lideri Joe Biden'a tepki göstermiş. Sen kimsin ya? Haddini bil ya. Sen şu anda ABD'de yarışan başkan adaylarından birisin ya. Seçimi kazansan ne olur ya demiş. Ya seçimi kazansa bir şey olmaz. İlk reisimiz tebrik eder. Muhalefet de çıkar der ki ya bu adam seni indirmeyi düşünüyor. Sen bu adamı niye tebrik ediyorsun der. Reisimiz de çıkar der ki <laughs> ben ona dedim ki FETÖ'yü ver. O da dedi ki tamam reis der. Olay kapanır gider. Sonra da peş peşe hepiniz adamı tebrik edersiniz. Adamın Erdoğan için söylediği sözler unutulur. AKP'liler zaten bugün söylediği yarın unutuyor. Olayın üstü kapanır gider yani. Düşündürücü. Diyarbakır'da simitçi bir çocuğun karnım aç diyen bir şahsa döner ısmarladığı bir video sosyal medyada gündem olmuştu. Milli Savunma Bakanı bu videoyla ilgili, bu çocukla ilgili konuşmuş. İşte gençlerimiz, geleceğin cefakar, fedakar Mehmetçik adayları demiş. <laughs> Ya iyi de yani bu çocukla ilgili Milli Eğitim Bakanı konuşur, Aile Bakanı konuşur. Yani Meclis Başkanı bile konuşur da ya Milli Savunma Bakanı niye konuşur abi? <laughs> Yani niye konuşur yani? Çünkü çocuk Kürt. Milli Savunma Bakanı çıkıyor, Kürt bir çocuğu gündemine alıyor. Otomatikmen Kürt vatandaşlar ne oluyor? Vay be diyor. Ülkeye bak diyor ya. Bir zamanlar ne haldeydik diyor ya. Bir zamanlar diyor biz diyor AKP'ye oy vermediğimiz için terörist ilan edilmiştik diyor. Şimdi diyor bizim çocuğumuza diyor Milli Savunma Bakanı diyor sahip çıkıyor diyor. Hey gidi günler diyor, gidiyor reise oyunu veriyor. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Niye abi? Niye bu çocuk doktor? Niye bu çocuk hakim, savcı gözüyle bakılmıyor? Niye Mehmetçik gözüyle bakılıyor? Belki de çocuk bedelli askerlik yapacak. <laughs> Yani adamın biri de altına yazmış ki kesin ileride işsiz kalacağı için Milli Savunma Bakanı da bunu bildiği için gelir uzman çavuş olur diye düşünmüştür diyor. Düşündürücü. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Joe Biden'ın Erdoğan için söylemiş olduğu sözlerden dolayı konunun muhatabı muhalefet diyor. Ama diyor hiç sesleri çıkmıyor diyor. Bize 7 aydır niye beklediniz diyor. Joe Biden 7 ay önce bu sözleri söylemiş. Sizi bekledik diyor. Madem biliyordunuz diyor niye konuşmadınız, bizim konuşmamızı beklediniz diyor. <laughs> Ya abi ya. <laughs> <laughs> Lan abi ya. Delinin biri kuyuya taş atıyor. 50 tane akıllı çıkarmaya çalışıyor. Ya buradan oy moy çıkmaz Fahrettin Bey. Bak gel Sümele Manastırı'nı İmam Hatip yap. Gelin yapın. Manastırda iki Kur'an okutalım. Bir sela bir ezan patlattık mı Allah seni inandırsın. Oylarımız tavan yapar. Sonra diyorsunuz ki muhalefet niye konuşmuyor? Niye konuşsun abi? Adamları mahkemeye veren reis, 2 milyon tazminat davası açan reis, sonra da çıkın bana destek olun, beni destekleyin, yanımızda olun diyen gene reis. Ya niye olsunlar abi? He? İşinize öyle gelince öyle, böyle gelince böyle. Adamlar da para nedir bırakmadı da adamlar acından ölecek neredeyse. Bir de diyorsunuz ki hadi bizi destekleyin. Vallahi desteklemek zorunda değil. Ya siz düşünün abi. Zaten ekonomik kriz de geliyormuş Fahrettin abi. <laughs> Maliye Bakanı Berat Albayrak öyle diyor. Vallahi osurumuz kordügüm olacak. Düşündürücü. Maliye Bakanımız Berat Albayrak ekonomik verilerle ilgili konuşuyor. Ülkemiz diyor, biriciğimiz, her şeyimiz, vatanımız, Türkiye'miz diyor. Önümüzdeki diyor ekonomik krizden de diyor güçlenerek çıkacak diyor. Geçmişte diyor ne badireler atlattı bu ülke diyor. Ne krizlerin üstesinden geldi. Ne krizlerden diyor güçlenerek çıktı diyor. Bundan mı diyor güçlenerek çıkamayacak diyor. Otomatikmen ekonomik krizin geleceğini kabul ediyor. Ya da geldiğini ya da kapıda olduğunu. İyi de Sayın Berat Albayrak, hani büyüyorduk? Yılın ilk çeyreğinde şu kadar, ikinci çeyreğinde bu kadar, üçüncü çeyreğinde şu kadar büyüyorduk. Ne oldu yani? Büyüyen deliğimiz mi oldu? Ha? Hadi onu da geçtim Sayın Berat Albayrak. Ocak Şubat'tan, Şubat Ocak'tan, Kasım Aralık'tan hepsi birbirinden çok iyi olacaktı. O da mı olmadı? He. Peki arkadaşlar, bir ülkede neden ekonomik kriz olur? Ekonomik krizin olduğu ülkeler kötü yönetildiğinden dolayı mı olur? Peki ekonomik krizin olduğu ülkeler bu krizden nasıl güçlenerek çıkar? Birincisi, bir ülkede neden ekonomik kriz olur? Üretmiyordur. Ürettiğinden çok tüketiyordur. Dışa bağımlılığı artmıştır. Fabrikaları kapatmıştır. Yeni fabrika açmıyordur. İstihdam sağlamıyordur. Yani geliri gideri dengesizdir. Bundan dolayı da elin parası değer kazanır, kendi parası değer kaybeder, ekonomik kriz olur, osuruğu kordüküm olur. İkincisi, ekonomik krizin olduğu ülkeler kötü mü yönetiliyordur? İktidarda Kılıçdaroğlu olsaydı evet kötü yönetiliyordu. Ama iktidarda kim var? Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz. Biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız var. Yani iyi yönetiliyor. Çünkü potçigimiz yemiyor. <laughs> Hadi onu da geçtim. Bir ülke ekonomik krizden nasıl güçlenerek çıkar?
Yani 20 yıldır üretim yapmayan bir ülke ekonomik kriz geldiğinde bir anda üretmeye başlayacak, kurulmayan fabrikalar kurulacak. Bir gecede şaşalı fabrikalarımız, o biçim üretimlerimiz olacak ve bir ayda bu krizden kurtulacak mıyız? İmkansız değil mi? Nasıl kurtulacağız? Vergileri artırarak kurtulacağız. Ekmeğin fiyatı artacak. Makarnanın fiyatı artacak. Peynirin fiyatı artacak. Abi zaten artmış, alamıyoruz. Olsun, daha da artacak. Arttıkça artacak. Böyle gırtlağına yapışacak, nefes alamayacaksın. Tam böyle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Ora ben gidiyorum derken reisimiz gelecek. Bu eli buradan alacak, böyle atacak. Ben buradayım diyecek. Ben daha gitmedim diyecek. Ülkemizi kurtaracak. Umarım öyle olur. Arkadaşlar, şunu hiçbir zaman unutmayın. Biz üreten bir toplum olmaktan tüketen bir toplum olmaya gidiyoruz. Ve daha çok krizler göreceğiz. Reisimizi eleştirmeyin. Reisimizin olduğuna dua edin. O var ki Rabbimiz ülkemizi bereketlendiriyor. O var ki yeşil olan domatesler onun adıyla kıpkırmızı oluyor. Düşündürücü. Ünlü düşünürlerimizden, ülkemizin yetiştirdiği nadide eserlerden Fatih Tezcan Beyefendi. Gıda zehirlenmesi yaşamış. Gıda zehirlenmesi nedir? İlk defa yaşadım diyor. Dün 7 saat hastahanadaydım. Çıkışta bir kızarmış tavuk aldım. Eve gittim diyor, yarısını gömdüm diyor. 38 kez WC diyor. Bir de saymış ha. Sıfır uyku diyor. Sonuç sabah ambulansla hastane. Serum merum. Bilmediğiniz yerden alışveriş yapmayın diyor. Adamın biri altına yazmış. Bu zamana kadar hep ağzından bıçıyordun. <laughs> Şimdi normal yoldan bıç demiş. <laughs> Ya abi ya. <laughs> Allah aşkına ya. Ya Sayın Fatih Tezcan. Siz bu ülkenin yetiştirmiş olduğu nadide bir esersiniz. Siz bilmediğiniz yerden nasıl böyle bir şey alırsınız ya? Allah göstermesin ya. Ya birileri size tuzak kursa? Ya birileri sizi zehirlemek istese? Ha? Olsa ki oldu da başınıza bir şey geldi. Biz sizsiz, sizin muhabbetiniz olmadan, sohbetiniz olmadan biz ne yapacağız ya? Ülkemiz ne yapacak? Ülkemizin gençlerini yapma böyle ya. Bir daha bilmediğin yerden ye. Azıcık paraya kır, pahalı yerden ye ya. Ya bu zamana kadar hep para kazandın da. Düşündürücü.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Joe Biden'ın Erdoğan için söylediği sözlerden dolayı tepki gösteriyor. Bize diyor birkaç yüzyıllık ülkenin siyasisi demokrasi ayarı veremez diyor. Hey be, işte be, muhalefet dediğin böyle olur. Bütün muhalefet partilerinin yapamadığını yapıyor ve İmamoğlu tek başına reisimizin yanında yer alıyor. İyi de Sayın İmamoğlu, size demokrasi ayarı vermek için kaç yüzyıllık ülke olmak gerekiyor? He? Söyleyin, o ülkeler size demokrasi ayarı versin. İyi de bir ülkenin siyasisi durduk yere size niye demokrasi ayarı veriyor? Demokrasi dersi veriyor? He? Ya sizde demokrasi yoktur, hukuk yoktur, insan hakları yoktur, ondan veriyordur. Ya da ortada danışıklı dövüş vardır, ondan veriyordur. Yani bunu başka bir şeyle anlatamazsın. Dikkat ederseniz bütün ülkelerde bu tarz sıkıntılar oluyor. Her ülkenin lideri kendi halkına birini rakip yapıyor. Bunlar bizim ülkemizi işgal edecekler, bizi bitirmeye çalışacaklar, şöyle olacak, böyle olacak, dış güçler, dış mihraklar diyor. Hep iktidarda kalıyor. Olan hep halkı oluyor. Yani bunu başka bir şekilde anlatamazsın yani. Bir de şimdi İmamoğlu gibi liderler, siyasiler, hani yukarılara oynayan siyasiler. Bunlar zamanında reisimiz, liderimiz, her şeyimiz Erdoğan'ımızın da yaptığı gibi. Herkesi kucakladı. Bak LGBT'lileri bile kucakladı. Kucaklar, kucaklar, merdivenleri üçer beşer çıkarlar. Ve artık tamam oldum, büyüdüm dedikleri anda o kucakladıkları kitleyi bir anda bırakırlar. Herkes aşağı düşer, reisler her zaman yukarı çıkar. Gene güzel anlattım ha, düşündürücü. MHP lideri Devlet Bahçeli, ABD'li Demokrat Parti lideri Joe Biden'ın reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız için söylemiş olduğu sözlerden dolayı Joe Biden'ı şiddetle lanetliyorum. Demokrat Parti, bak ABD'deki Demokrat Parti de Biden'ı lanetlemeli diyor. <laughs> Şimdi Sayın Bahçeli tamam ey diyorsun da adamlar İngilizce konuşuyor, İngilizce anlıyor. Sense Türkçe söylüyorsun. Hani bunu İngilizce söylemen gerekiyor. Ha, tercüme sıkıntısı olabilir. Belki yanlış tercüme ederler. Başımıza daha büyük felaketler gelebilir. Sen bunu İngilizce söyle. Hani bir de o Allah'ın laneti üzerine olsun diyorsun ya, hani lanetliyorsun ya. Onu da İngilizce söyle. Şimdi Türkçe lanetlediğin zaman adam Amerikan yalı ya. He. Şimdi buradan Türkçe laneti gönderdin. Evet, Allah'ın laneti gidiyor. Dın nın nın nın. O adam ABD'li. Dön dön. Lan Ya Rabbim ya Resulallah ya. <laughs> Allah'ım bir de diyor ki Demokrat Parti de diyor lanetlesin diyor. Allah'ım ya. He, onlar da seni dinler. Sonra da diyor ki Joe Biden ve onun ipotekli uşakları CHP'liler. Oradan da geliyor CHP'ye bir tokat yapıştırıyor. Neymiş efendim? CHP işte bu olaya şüpheci yaklaşmış. Yani şüpheci bir durum. Ya reisimiz ne zaman sıkışsa ya Almanyalı Angelina Merkel, ya Amerikalı Joe Biden, ya İngiliz, ya İsrail yardımına koşuyor. Her türlü reisimiz ayakta kalıyor Sayın Bahçeli. Ondan sonra da diyor ki Amerikan yalların bu tutumu Kürt kardeşlerimizi gaza getirmesin diyor. He. Kürt kardeşlerimizi gaza getirmeye çalışıyorlar. Hani belki ayaklandırırlar, mayaklandırırlar, kışkırtırlar diye biz inanıyoruz ki Kürt kardeşlerimiz bunların diyor tahriklerine diyor kapılmayacak diyor. Ya Bahçeli, Kürtler senin ne zaman kardeşin oldu kardeş? He? Seçim yaklaşıyor, haberimiz mi yok? Belli ki seçim var, seçim he. Bahçeli gibi biri bile Kürtlere kardeşim diyor. Daha dün seçimde ola oy vermiyor diye adamları terörist ettiniz. Şimdi tekrardan döndünüz, kardeşim dediniz. Yani böyle kardeşlik de olmaz arkadaş. Yani oy veriyorsun kardeşimsin, oy vermiyorsun düşmanımsın. Verir gibi yapıyorsun, vermiyorsun. Değişik vallahi, kafam tuhaf oldu ya. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız yanına Çevre ve Şehircilik Bakanı'nı almış, Aydere, Çamlıhemşin'e gitmiş. Oradaki çalışmaları tek tek incelemiş ve vatandaşlara demiş ki kimse kusura bakmasın. Buradaki demiş kaçak yapıların hepsini yıkacağız, burayı turizmin merkezi haline getireceğiz demiş. Zamanında bir seçimden önce de reisimiz böyle demişti. Sonra imar affı diye bir şey çıkmıştı. Parayı basan evini yıktırmamıştı. O aklıma geldi. Nereden aklıma geldiyse. Ya reis, şimdi Rize'de hani millet pek fazla para harcamıyor. Ayder'de Mayder'de bunlarda iyi para vardır ha. Vollu. Bunlarda imar barışı yaparız. İki katı para isteriz. Devletin kasası dolar. Sonra gider deriz ki ya kardeş tamam biz burada deriz imar barışı yaptık, imar affı yaptık ama gel gör ki sizin evler çürük. Yani depreme dayanıksız. Yıkmamız lazım deriz, yıkarız. Onlar der ki para nerede? Yandı bitti kül oldu deriz. Onlar da bir şey demezler ya.
Rizeliler seni sever reis. Düşündürücü. <laughs> Yeni Şafak Genel Yayın Yönetmeni Erdoğan Alpaslan'dır, Fatih'tir, Yavuz'dur, Abdülhamit'tir, Atatürk'tür demiş. <laughs> Lan oğlum ya. <laughs> Başka kimse kaldı mı? Kanuni Sultan Süleyman'dır dememişsin. Sayın Genel Yayın Yönetmeni. Ha? Erdoğan Kanuni Sultan Süleyman'dır nasıl demezsin? Sen burada Kanuni Sultan Süleyman'ı ikinci sınıf yaptın. Biz bunu kabul edemeyiz. Kesinlikle. Kesinlikle. Piri Reis de dememişsin. Ya şimdi biz Yunanistan'la şu anda savaş halindeyiz. Sen şu anda reisimizi Piri Reis yapmadın. Nasıl olacak bu? Sayın Genel Yayın, biz bunu kabul etmeyiz. Biz bunu kabul etmeyiz kardeş. Neyse arkadaşlar. Ben geçen bir menemen yaptım. Allah sizi inandırsın he. Böyle bol yumurtalı, domatesli, domates pahalı ha, herkes alamıyor. Kardeş bizim yalama Rıfat var. Allah sizi inandırsın. O teflon tavanın dibini bir yalıyor. O dili var ya, of. Nasıl yaladı bitirdi neyse. Nereden aklıma geldiyse ya. Anlatayım dedim. Şol cennetin ırmakları akar Tayyip, Tayyip deyu. Çıkmış AKP trolleri öter Tayyip, Tayyip deyu. <laughs> Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. İnşallah daha güzel videolarda, daha güzel konularla, bu ülkede biraz zor da <laughs> görüşürüz. Allah'a emanet olun.